Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda size farklı bir ajur modeli göstereceğim. Bu model genellikle bayanlar için örülen yeleklerde kullanılan bir model. Şöyle araları kabartmalı. Şu kısımlarında da gördüğünüz gibi küçük çiçekler olan farklı ve değişik bir model. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Aslına bakarsanız arka tarafı da farklı bir model olarak görünüyor. Şimdi dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi şişimize ilmeklerimizi attık. Önce dört tane ilmeğimizi düz öreceğiz. Bu kenar kısmı olacak. bir, iki, üç ve dört. Şimdi dört tane düz ördükten sonra beş tane ilmeğimizi ters öreceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi üç tane ilmeğimizi düz öreceğiz. bir, iki, üç. Şimdi tekrar beş tane ilmeğimizi ters öreceğiz. iki, üç, dört, beş. Son kalan dört tane ilmeğimizi de yine düz öreceğiz. iki ve dört. Şimdi ilk sıramız bitti. İkinci sıramıza geçelim. Şimdi ikinci sıramıza geçtik. İkinci sıramızda ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Daha sonra bir tane ipimizi şişimize doluyoruz. üç tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Şu doladığımız ilmeği buradan alıyoruz. Şu üç tane ördüğümüz ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Şöyle. Şimdi beş tane ilmeğimizi düz örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Tekrar bir tane doluyoruz. üç tane e, ilmeğimizi düz ördük. Şurada yaptığımız işlemin aynısını tekrar yapıyoruz. Doladığımız ilmeği alıyoruz. Diğer ilmeklerin üzerinden geçirip bırakıyoruz. Şimdi tekrar beş tane ilmeğimizi düz ördük. üç, dört, beş.
Şimdi tekrar bir tane doluyoruz. üç tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Tekrar doladığımız ilmeği alıyoruz. üç tane ilmeğin üstünden geçirip bırakıyoruz. Son ilmeğimizi de düz ördük. Şimdi diğer sıramıza geçelim. Şimdi arka tarafta ilk dört ilmeğimizi düz öreceğiz. beş tane ilmeğimizi ters öreceğiz. üç tane ilmeğimizi düz öreceğiz. beş tane ilmeğimizi ters öreceğiz. Son dört tane ilmeğimizi yine düz öreceğiz. Arka tarafa geçelim. Şimdi yine ilk ilmeğimizi düz öreceğim. Sonra bir tane dolayacağım. üç tane düz öreceğim. Şu doladığım ilmeğimi alacağım. Diğer ilmeklerin üzerinden atacağım. Biraz önceki işlemi yaptık yani. beş tane ilmeğimi düz öreceğim. Bir tane dolayacağım. üç tane düz öreceğim. Doladığım ilmeği üç tanesinin üstünden atacağım. Yine beş tane düz öreceğim. Bir tane dolayacağım. üç tane düz öreceğim. Doladığım ilmeği üç tanesinin üstünden atlatacağım. Son ilmeğimi de öreceğim. Şimdi yine diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi bu sıramızda şu orta kısımlara çiçeklerimizi yapacağız. Şimdi dört tane ilmeğimizi düz öreceğiz.
dört tane ilmeğimizi düz ördükten sonra iki tane ilmeğimizi birlikte şöyle keseceğiz. Daha sonra yandaki şu ilmeğin sırasını şöyle takip edeceğiz. Şu en alta, bu arada ipimiz arkada olacak. Sırayı takip edeceğiz. Şu en alttaki yerden şöyle ipimizi dolayıp şöyle çıkartacağız. Bir daha göstereyim isterseniz. İpimizi arkaya alacağız. İki tane ilmeğimizi birlikte kestik. İpimiz arkada. Yandaki şu ilmeği takip ediyoruz. Şu en altındaki ipimizi dolayıp ilmeğimizi buradan çıkarttık. Şöyle biraz uzatıyoruz. Yanındaki şu hemen ilmeği örüyoruz. İpimizi yine arkaya alıyoruz. Bu aynı battığımız yere bir kere daha batıyoruz. Şöyle yine ilmeğimizi birazcık uzatıyoruz. Bu yanındaki son iki ilmeğimizi şöyle tek seferde aynı şuradaki gibi kesiyoruz. Şimdi üç tane düz örüyoruz. üç. üç tane düz ördükten sonra yine şuradaki iki tane ilmeğimizi kesiyoruz. Yanındaki ilmeği ipimizi arkaya alıp takip ediyoruz. Yine arka, alta doğru iniyoruz. Buradan bir tane ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bu ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi tekrar arkaya alıyoruz. Aynı battığımız yere tekrar bir kere daha batıp bir ilmek daha çıkartıyoruz buradan. Şöyle yine uzattık biraz. Son iki tane ilmeğimizi yine kestik tek seferde. Son dört tane ilmeğimizi de düz örüyoruz. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. İlk ilmeğimizi düz ördük. Bir tane doluyoruz. Üç tane düz örüyoruz.
Doladığımız ilmeği üç tane ilmeğin üzerinden geçirdik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimizi düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane doluyoruz. üç tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Doladığımız ilmeğimizi diğer üç ilmeğin üstünden geçirdik. Şimdi yine beş tane düz öreceğiz. Bir tane dolayacağız. üç tane düz öreceğiz. üç tanenin üstünden yine doladığımız ilmeğimizi geçireceğiz. Son ilmeğimizi düz ördük. Şimdi yine bu tarafa geldik. dört ilmeğimizi düz öreceğiz. beş ilmeğimizi ters öreceğiz. üç tane ilmeğimizi düz öreceğiz. beş tane ilmeğimizi yine ters örüyoruz. Son dört tane ilmeğimizi de yine düz öreceğiz. Gördüğünüz gibi modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi arka tarafa geçtik yine. Bir tane ilmeğimizi düz öreceğiz. Bir tane dolayıp üç tane ilmeğimizi düz öreceğiz. Doladığımızı diğer ilmeklerin üzerinden geçirdik. beş tane düz öreceğiz. Bir tane dolayıp üç tane düz öreceğiz. Doladığımızı diğerlerinin üzerinden şöyle atlatacağız.
beş tane düz öreceğiz. Bir tane dolayıp üç tane düz öreceğiz. Doladığımız ilmeğimizi diğerlerinin üzerinden geçirip bırakacağız. Son ilmeğimizi de düz ördük. Şimdi diğer sıramız. Şimdi dört tane ilmeğimizi düz öreceğiz. İki tane ilmeğimizi tekrar burada bir çiçek koyacağız şimdi. Birlikte örerek kestik. İpimizi arkaya aldık. Biraz önce biliyorsunuz e, ilmeğimizi takip etmiştik aşağıya kadar. Burada şimdi biliyorsunuz bir, iki, üç tane çiçek var burada. İkinci çiçeğe batacağız direkt. Şu ilmeğimizi öreceğiz. Yine ipimizi arkaya alıp aynı yere tekrar batacağız. Daha sonra şu iki tane ilmeğimizi birlikte keseceğiz. Bundan sonra e, her yaptığımız çiçeklerde ortaya batacağız. üç tane ilmeğimizi düz öreceğiz. Yine iki tane ilmeğimizi beraber keseceğiz. Ortadaki çiçeğe batacağız. Şöyle uzatıyoruz biraz. Bu ilmeğimizi ördük. Yine ortadaki yere batıp bir ilmek daha çıkartacağız. İki tanesini beraber keseceğiz. Son dört tane ilmeğimizi düz öreceğiz. Bu şekilde modelimiz devam edecek. Gördüğünüz gibi böyle çiçeklerimiz sıralı olarak devam edecek. Bundan sonra her yaptığımızda şu üç tane çiçeğin tam ortasına batacağız. İlmekleri buralardan çıkartacağız. Ee, dediğim gibi farklı, özellikle bayan yelekleri için kullanılan güzel bir model. Ee, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.